Romatizma diye bir hastalık var.
Var.
Biz onları böyle, o hastalığı şöyle deriz. Yağmur yağmadan önce kemiklerim sızlıyor.
Hı hı.
Ne bileyim işte ellerimde bazen yamulmalar oluyor.
Dedelerimizin, ninelerimizin hastalığıydı eskiden.
Hastalığı gibi düşünürüz. Ama şimdi romatizmal hastalıklarla ilgili öyle bilgiler var ki çocuk çağda bile görülebiliyor.
Hı hı. Tabii.
Şimdi öncelikle romatizmanın en belirgin sebebini öğrenmek istiyorum. Nedir?
Şimdi Nurcuğum, özellikle öncelikle şundan başlayalım. Aslında romatizma diye tek bir hastalık yok.
Öyle mi?
Romatizmal hastalıklar var. Romatizma tek bir hastalıktan oluşan herhangi bir hastalık değil. Romatizmal hastalıklar otoimmün hastalıklardır. Bağışıklık sisteminin eklemlere saldırması, dokulara saldırması sonucu meydana gelirler ve çok çeşitli hastalıklardır.
Hı hı.
İşte fibromiyalji bir romatizmal hastalıktır, kas romatizması. Romatoid artrit bir romatizmal hastalıktır. Osteoartrit, kemikleri de eklemleri de tutan artrit.
Bu kadar değişik hastalıklar var.
Tabii sistemik lupus, psoriazis yani sedef hastalığı, ankilozan spondilit gibi pek çok sayıda hastalık romatizmal hastalıklar adı altında toplanır.
Hı hı.
Fakat bunların adı ne olursa olsun bunların hepsinin bir takım ortak özellikleri vardır. Bir, bunların hepsi otoimmün hastalıklardır. Yani bağışıklık sistemi vücudumuzun dokularına, eklemlere, kaslara saldırdığı için meydana gelirler.
Bağışıklık sistemi.
İki, bu hastalıkların hepsinde ağrı vazgeçilmez olarak vardır. Hepsinin kökeninde ağrı vardır.
Hmm.
Tıp biliminin tedavi için ilk kaygısı ağrıyı tedavi etmektir. Tıp bilimi ağrıyı tedavi etmek için oluşmuş bir bilimdir, kadim bilim olarak baktığınızda.
Doğru.
Dolayısıyla ağrı bunların en önemli ortak özelliğidir. Daha pek çok ortak özellikleri var ama şunu bir vurgulamak gerek. Hani eskiden bir böyle dedelerimizi, ninelerimizi tutan, eklemlerini yamultan, rahmetli Suna Pekyusal'ı iki büklüm yapan bir romatizmal hastalıklar grubu vardı.
Evet.
Bir de çocuklarda görülen boğaz enfeksiyonu, streptokok enfeksiyonları sonrasında meydana gelen bir çocukluk romatizması vardı. Burada da biliyorsunuz penisilin iğneleriyle kontrol altına alınırdı ve toplum bu şekilde yaşardı. Şimdi pandemi öncesinde çok enteresan bir haber okudum. Bir internet haber sitesinde şöyle bir haber var. Diyor ki bir camide sandalyede namaz kılmak isteyenler, yani ağrıları olduğu için, romatizmal hastalıkları olduğu için secdeye varamayıp sandalyede namaz kılmak isteyenlerin sayısı o kadar artmış ki İmam artık dayanamamış, her birinden doktor raporu istemeye başlamış. O habere bir de fotoğraf koymuşlar, caminin fotoğrafı. Camide sıra sıra sandalyeler aynı kilise gibi dizilmiş.
Bu yeni bir haber galiba, değil mi?
3 sene önceki bir haber, hemen pandemi öncesinde okuduğum bir haber. Herkes, evet bulabilirsek getirelim.
Bulabilirsek ekrana getirelim Aydacığım.
Herkes sandalyede namaz kılmak istediği için İmam Efendi artık illallah demiş, herkesten doktor raporu istiyor.
Aa.
Şimdi bu bir yandan trajikomik. Niye trajikomik? Yani işte doktor raporu isteniyor falan filan. Öte taraftan bir de trajikomik çünkü işin bir de trajedi tarafı var. Çocukluğumu hatırladım. Çocukluğumda bundan 40 sene önce babam bizi camiye götürdüğünde, camide ihtiyarlar daha çok olurdu tabii ki.
Tabii.
Ve o ihtiyarların hiçbirisi sandalyede namaz falan kılmazdı. Hatırlamıyorum. En fazla, en kötürüm olanı yerde oturarak namazını kılardı. Kalkarlardı bunlar namazlarından sonra bastonlarına dayana dayana çarşıya uğrarlardı. Alışverişlerini yapar, işte ne ihtiyaçlar varsa onlara da evlerine götürürlerdi. Bir tane bile sandalyede namaz kılan kimseyi hatırlamıyorum çocukluğumda.
Ha, şimdi işte bakın.
Ya ekibime çok teşekkür ederim. Vallahi harikasınız.
Bravo vallahi, 3 sene önceki haberi buldular. Bakın herkes sandalyede namaz kılıyor. Şimdi bakın bu fotoğraf aslında bizim ne vaziyete geldiğimizin en önemli, en canlı kanıtıdır.
Ne anlatıyor bu fotoğraf?
40 sene önce benim çocukluğumda işte o zamanlar rahmetli Suna Pekiusal'ı tutan ankilozan spondilit, insanları iki büklüm yapan hastalık, işte eklemlerini donduran romatoid artrit, sistemik lupus gibi hastalıklar o kadar az görülüyormuş ki 40 sene önce bizim camilerde hiç sandalyede namaz kılan kimse yokmuş. Herkes namazını normal kılabiliyormuş. Yani ne demektir bu? Eklemleri sağlıklıymış, secdeye, rükuya varabiliyormuş. Bunu yerine getirebilecek kadar sağlıklıymış insanlar. Aradan 40 sene geçmiş, fotoğrafı bir daha isteyelim.
Şimdi.
İşte buyurun, fotoğraf budur.
Ay inan çok korkutucu.
Ne oldu 40 senede bu memlekete? Ne oldu insanlara? Romatizmal hastalıklar ve eklem ağrıları ne kadar arttı ki bu insancıklar artık ibadetlerini bile yapamıyorlar ve sandalyede namaz kılmak zorunda kalıyorlar. İşte bakın bizim asıl sorgulamamız gereken soru bu. Her programda aynısını söylüyoruz. Niye bu hastalıklar artıyor? Niye diyabet artıyor? Niye romatizma artıyor? Bunun kanıtını mı istiyorsunuz? Rakama gerek yok. Buyurun, fotoğraf ortada. İnsanlar sandalyede namaz kılıyor, rükûya, secdeye varacak kadar eklem sağlıklarını, varamayacak kadar eklem sağlıklarını yitirmişlerse o zaman burada bir problem var demektir. Oturup şapkayı çıkarıp önümüze koyup konuşmamız, düşünmemiz, tartışmamız, buna bir çözüm bulmamız gerek.
Evet. Bu konuda seyircilerimizden bir şey rica edebilir miyim?
İşte biz bu programda buna çözüm bulacağız.
Kaç yıl eğitim aldınız? Kaç yıl eğitim gördünüz? Yani hekimlik olarak söylüyorum.
Hekimlikle ilgili mi? Liseden sonrasını mı söyleyeyim? Liseden sonra 6 sene fakülte ama ondan sonra hizmet içi eğitimler hiç durmadı.
Liseden sonra
Akupunktur, yüksek lisans, doktora devam ettik.
devam. Yani aslında liseden beri eğitim alıyorsunuz.
Hala da eğitim alıyorum. Okumaya devam ediyorum. Evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Bugün bu programda çok önemli bilgiler duyacaksınız. Bir saat içerisinde duyduğunuz bilgiler aslında belki de 20 yılın özeti mi olacak?
Çok daha fazlası.
Ne 25 yıl mı diyelim?
28 yıllık hekimim. Fakülteyi de katın. Neresinden baksanız 35 yıldır bu işin içindeyim. Ama hekimlik okuyarak öğrenilen bir şey değildir. Hekimlik sanattır.
Evet.
Hekimlik klinik tecrübeyle öğrenilir. Hekimliği ben hastalarımdan öğrendim. Bu her zaman böyledir.
Bir hekimin, ben onu çok önemsiyorum, ne kadar çok vaka gördüğü, ne kadar çok hasta gördüğü ve yenilikleri ne kadar takip ettiği benim için çok kıymetli, çok önemli. Benim annem de hemşire, bir sağlık çalışanının kızıyım. Dolayısıyla hep size söylüyorum, burada çok inandığım ve güvendiğim hekimleri sizlerle buluşturuyorum. Bugün rica ediyorum, romatizmal hastalıklar, romatizma deyip geçmeyin. Eskiden derler ki ya ben romatizma olmuşum. Romatizma denen hastalık, hocam ne olur farkındalığımızı yükseltin. Ekran başındaki herkesin hangi hastalıklarını beraberinde getiriyor? Nasıl yaşam kalitemizi düşürüyor? Hangi belirtilerle ve ne yediğimiz ne içtiğimiz zaman artıyor?
Evet. Romatizmal hastalıklarda dedik ya, hepsinin kökeninde otoimmün reaksiyon vardır. Hepsinin altında ilk belirtisi ağrıdır.
Bu ağrı ağrı deyip geçmeyin. Öyle böyle bir ağrı değildir. Çekenler bilirler. Fibromiyaljisi olanlar, romatoid artriti olanlar, lupusu olanlar, sedef hastası olanlar. Romatizmal hastalıkta ağrı öyle başa çıkılamaz bir vaziyettedir ki hasta günlük işlerini dahi yapamaz hale gelir.
Neremiz ağrır?
Her yeriniz ağrır, bütün eklemleri tutar, gezen eklem tutulumu yapar ve çok çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Basitçe bir fibromiyaljiden bahsedelim. Fibromiyalji halk arasında kas romatizması olarak bilinen durumdur. Fibromiyaljinin tipik belirtileri vardır. Hastada omuz tutulur, boyun tutulur ve sertlik oluşur.
Evet.
Özellikle sabah kalktığında hasta kas katı kesilmiştir, hareket edemez vaziyettedir, boynunu çeviremez vaziyettedir. Bu hastalarda uyku bozulmuştur. Uykuya dalmakta güçlük vardır, uyku kalitesi bozuktur ve hasta sabah uyandığında hem sabah tutukluğuyla hem de dayak yemiş gibi yorgun uyanır. Gün içinde hiçbir işine konsantre olamaz, ağrıları devam etmektedir. Çünkü araba kullanırken, bilgisayar kullanırken sürekli sıkıntı yaşar, ağırlık kaldıramaz ve çaresiz doktor doktor dolaşır. Bu hastalara önce ağrı kesiciler, kas gevşeticiler verilir, arkasından kortizonlar, yetmedi bağışıklık sistemi baskılayan ilaçlar verilir ama hiçbirisi kâr etmez. Çünkü fibromiyaljinin de altında otoimmün reaksiyon, yani bağışıklık sisteminin aşırı reaksiyonları vardır. Siz bu dengeyi sağlamadığınız sürece, yani bağışıklık sistemi dengesini sağlamadığınız sürece ne fibromiyaljiyi ne başka bir otoimmün hastalığı ne de romatizma hastalığı tedavi edemezsiniz. Bunun yangın var.
Yani vücutta bir yangın var.
Hatta yangı denilir buna. Enflamasyon, bağışıklık sisteminin aşırı reaksiyonu sonucu ortaya çıkan durum. Bunun daha vahim olan tipleri vardır. Yine örnek vereceğim. Otoimmün reaksiyonlar doğumdan sonra alevlenir. Neden doğumdan sonra alevlenir? Tüm otoimmün reaksiyonlardan bahsediyorum. Hashimoto da öyledir. Romatoid artrit de öyledir.
Ve mesela tiroid mesela bununla ilgisi var mıdır bilmiyorum ama evet, doğum sonrası ortaya çıktı.
Lupus da öyledir. Hashimoto tabii ki alevlendi. Niye alevleniyor?
Evet. Niye?
Şimdi bakın. Hamilelik eylemi annenin bağışıklığının baskılandığı bir durumdur. Neden bağışıklık baskılanır? Çünkü annenin bebeği büyüyor. Bebek yabancı cisim. Anneyle birebir aynı değil. Vücut yabancı cismi reject etmeye, dışarıya atmaya eğilimlidir her zaman. Vücudunuza bir yabancı cisim, bir metal girsin, kırılsın bir çivi parçası, vücut onu her zaman dışarıya atmaya eğilimlidir. Bebek büyürken bebeğin atılmaması için, vaktine kadar büyütülebilmesi için, 9 ay 10 gün boyunca büyütülebilmesi için annenin bağışıklığı baskılanır. Dolayısıyla hamilelik döneminde romatizmal hastalığı olan ya da Hashimoto'su olanların bu otoimmün reaksiyonlarının baskılandığını görürüz biz. Bebeği korumak için. Doğum eylemi yaklaştığında, doğum vakti geldiğinde bağışıklık sistemi güçlenmeye başlar, probiyotik yapı değişir ve doğum eylemi aslında bağışıklık sisteminin alevlendiği bir eylemdir. Yani bebeği dışarı çıkarmak için meydana gelen bir durum. Yani doğum eylemi sadece bebeğin mekanik olarak dışarı çıkarılması değil, aynı zamanda vücudun tüm sistemlerinin, tüm ekipmanlarının, tüm hücrelerinin katıldığı bir bağışıklık sistemi olayıdır, operasyonudur.
Doğumda bağışıklık sistemi alevlenince haliyle otoimmün reaksiyonlar da tetiklenir ve yeni doğuran annelerde otoimmün hastalıkların tetiklendiğini görürüz. Nitekim sende olduğu gibi Nur. Yani nasıl tiroid hastalığı Hashimoto tetikleniyorsa romatizmal hastalıklar da tetiklenebilir. Fakat bu şöyle vahim bir sonuç doğurur. Anne gelir, doğum sonrası ağrıları öyle şiddetlenmiş ki elini kolunu kullanamıyor ve bebeğini tutup kucağına alıp emziremiyor. Bu kadar şiddetli ağrı yaşar ve bu şiddetli ağrı yaşayan anneye bir yandan bebek emzirdiği için çaresiz sana ağrı kesici vereceğiz, kortizon vereceğiz, bağışıklık sistemini baskılayan ağır ilaçlar vereceğiz dendiğinde anne bu sefer vicdan azabı içinde kahrolur. Çünkü aldığı her ilaç süte geçecek, ya bebeğini emzirmekten vazgeçecek ya bu ağrılara rağmen katlanacak.
Tabii. Ay Allah'ım.
Aslında çaresiz değiliz. Bu programda da bunu söyleyeceğiz. Yani bu anne pekala süte geçmesine rağmen bebeğine zarar vermeyecek bir takım basit takviyelerle ve doğru beslenmeyle ağrılarını kontrol altına alabilir. Sadece bu anneden bahsetmiyoruz. Aynı şey az önce camide namazını kılamayan ihtiyarlar, hatta ne ihtiyarı? İhtiyarı artık romatizmal hastalıklar ihtiyar hastalığı değil ki. Hastalarımla da en çok konuştuğum konu.
Tabii tabii.
Eskiden dedemizde, ninemizde görülen hastalıklar bugün ne oldu da genç yaşlara, 20'li yaşlara taşındı, 30'lu yaşlara taşındı? Niye toplumun çoğunluğunda romatizmal hastalık meydana gelir oldu? Bundan 20 sene boyunca hiçbir doktorun görmeden emekli olduğu Hashimoto niye toplumun yarısını tuttu? Niye diyabette dünya...
35 yaşındaki arkadaşımın dizi ağrıyor. Ve diyor ki benim dizim diyor 25 yaşından beri ağrıyor diyor.
Niye olsun? Peki niye? Niye ağrıya katlanıyoruz? Niye ağrıyı normal kabul ediyoruz? Zaten var olan bir şeymiş gibi kabul ediyoruz. Hayır, bu olmamalı. Yani yaşamımız boyunca ilaç kullanmamalıyız, ağrı çekmemeliyiz, hastalanmamalıyız. Asıl olan bunlara çözüm bulabilmek. Bu insanlar öyle böyle bir sıkıntı yaşamıyorlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz fibromiyaljisi olan bir insanı? Şirkette yönetici, kendi mesleğinde en üst noktaya gelmiş veya Nur. Televizyon programına çıkıyorsun Nur. Her gün bir stres yaşıyorsun, kameraların karşısındasın, yoğunsun ve fibromiyaljin tutuyor. Sabah erken uyanıyorsun. Bu programa katılmak için kaçta kalkıyorsun Nur?
5.30'da kalkıyorum.
5.30'da kalkıyorsun. 5.30'da Nur ayakta. Gece boyunca ağrılardan dolayı uyuyamamış, sabah dayak yemiş gibi uyanıyor ve omuzları, kasları her yeri tutulmuş. Doktorlar ağrı kesici veriyorlar, kortizon veriyorlar, kas gevşetici veriyorlar. Hiçbirisi fayda etmiyor ve Nur kas katı kesilmiş vaziyette gülümseyerek program sunmak zorunda. Ders anlatan öğretmen öğrencilere ders anlatacak. Sabah ilk zil çalmış derse girecek, ağrılardan duramıyor, eline tebeşiri alamıyor ve ders anlatmak zorunda. Aynı şey öğrenci için de geçerli değil mi? Sırt ağrılarından duramayan bir öğrenci oturup ders yapmak, sınava konsantre olmak durumunda. Nasıl olacak bu iş?
Peki niye mesela romatizmayı bu kadar romatizmayı niye biz bu kadar hafife alıyoruz?
Ağrısı olan insan neye nasıl konsantre olabilir?
Yani mesela ağrımız varsa mesela fibromiyalji.
Hı hı.
Ben çok duyuyorum. İşte başım ağrıyor, kaslarım, yani güne öyle bir başlıyorum ki buralarım ağrıyor.
Toplumda en yaygın görülen hastalıklardan bir tanesi.
Gittim mi doktora? Gittim, fibromiyaljiymiş. Bana kas gevşetici falan verdi.
Yok bir şey bunda. Kas gevşetici vardı. Evet.
İşte geçti. Biraz sinirlerimi işte kontrol etmem gerekirmiş falan.
Üstüne bir de antidepresan da veriyorlar.
Bir de üzerine antidepresan veriyorlar çünkü evet.
Ve iyileşmiyor hastalar.
Ve iyileşmesi.
O kadar çok hasta var ki böyle antidepresan kullanıyor, kas gevşetici kullanıyor, bana mısın demiyor, hala ağrıları devam ediyor.
Evet. Çünkü beslenmelerini düzene sokmuyorlar. Tüm otoimmün hastalıklar gibi. Burada diyabeti de anlattık, burada Hashimoto'yu da anlattık, bütün hastalıkları anlattık. Tüm otoimmün reaksiyonlarda bütün problem öncelikle bir numara bağırsaklardan başlar. Niye bağırsaklardan başlar? Çok basit bir sebebi var. Nur, ben 70 kilo bir insanım. Bu stüdyo herhalde 200 metrekare falandır. Benim vücudumda 350 metrekare bağırsak var. Benim vücudumdaki bağırsaklarda beynimdeki sinir hücresi kadar sinir hücresi var. Benim vücudumu oluşturan 10 trilyon hücre var. Bağırsaklarımda tam 100 trilyon probiyotik bakteri var. Tüm vücudumdaki bağışıklık sistemi hücrelerimin %85'i bağırsaklarımda. Neden öyle? Çünkü bağırsaklar bizim için hayati önemi olan bir görevi gerçekleştiriyor. Ben çok bilinçli, çok akıllı, beslenme konusunda çok okuyan, çok yazan Doktor Ümit Aktaş, beslenirken farkına varmadan sağlıklı beslenmemi düşünürken yabancı maddeler de alıyorum vücuduma. Farkında değilim bu kadar akıllı, bilinçli olmama rağmen. Ama benim bağırsaklarım benden daha akıllı. Yediğim, içtiğim her türlü gıdayı analiz ediyor. Etiketinde yazan yazmayan her şeyi tespit ediyor. Zararları atıyor vücuttan, faydaları alıyor. Benim için doğru hale parçalayana kadar parçalıyor, uygun hale getiriyor, sindiriyor ve bana gıda olarak veriyor. Gıda olmadan hiçbirimiz yaşayamayız. Ama gıdanın doğru halde alınmasını da sağlayan bağırsak duvarıdır. Bağırsak duvarı bizim gıda analiz laboratuvarımızdır. Bağışıklık sistemimizin ilk savunma duvarıdır. Yani aslında bağışıklık sistemi hücrelerinin %85'inin orada olmasının bir sebebi var. Bağışıklık sisteminin en büyük organı, en temel organı bağırsaklardır. Bağırsaklar bizim kökümüzdür. Sağlığımızın köküdür. Bağırsaklar olmadan bizim sağlıklı yaşayabilmemiz mümkün değildir. Eğer siz bir otoimmün hastalıktan, yani bağışıklık sistemi hastalığından bahsediyorsanız bağırsakları dikkate almadan o hastalığı anlayamazsınız. Bağırsakları tedavi etmeden o hastalığı tedavi edemezsiniz. Verdiğiniz ağrı kesicilerle, kortizonlarla bilmem ne sadece ve sadece palyatif tedavi, yani belirtiye yönelik tedavi yaparsınız. Hastalığın köküne inmek istiyorsanız sağlığın köküne ineceksiniz. İnsanın kökü, sağlığın kökü bağırsaklardır, beslenmedir. Eğer siz fibromiyalji hastasına, romatizma hastasına, ankilozan spondilit hastasına, lupus hastasına, Hashimoto hastasına, otoimmün hastalığın adı ne olursa olsun, bağırsaklarıyla ilgili bir tedavi vermezseniz, beslenmesini düzenlemezseniz, bu bağırsaklar nasıl bozuluyor? Birazdan da onu anlatacağım. O zaman hiçbir hastalığı tedavi edemezsiniz. Bağırsaklar sağlığımızın, vücudumuzun köküdür.
Peki.